Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda yine çok güzel bir video karşınızdayız. Savaş günlüğünden bakıyorum arkadaşlar. Birinci sıra, birinci sıra, birinci sıra, birinci sıra, birinci sıra, dördüncü sıra. Böyle arkadaşlar birinci olma taktiği buldum ben. Onu söyleyeceğim arkadaşlar. Yani arkadaşlar biraz önce bir video yayınlamıştım. Ama onu sildim yanlışlıkla. O yüzden bu yalan taktik demeyin arkadaşlar. Taktiği direkten söylüyorum arkadaşlar. Ee, taktikte bakın bir kez oynayayım, taktiği göstereceğim. Bir kez oynayıp sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Gerçek kupa kasma taktiği bu yani. Gerçek hesaplaşmada gerçek birinci olma taktiği. Arkadaşlar köşeye gidiyoruz. Köşeden bir yük alıyoruz. İki yük varsa iki yük önce değil bir yük önce alıyoruz ki iki yüke bir rakip giderse daha güçlü olarak rakibi vuruyoruz. Böylece daha güçlü olmuş oluyoruz. Rakibi yeniyoruz. İnternetimiz çok kötü olduğundan dolayı birinci ola-, olamayabiliriz ama yine de göstereceğim taktiği. Aga dur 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 dur. Aga bu enerjiyi almayacaktım var ya, bari sen bittin kanka. Aga ama yürüyemiyorum ki, nasıl bitireceğim ben bu partiyi? Wap wap. Aga hayır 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 hayır. Bu taktiği Nita var, Nita ve Carl varken gösteremem yalnız. Aga bak bunu göstermeyeceğim arkadaşlar. Göstermedim şu an. Sağ ve sol yaparak gitmeliydik biz. Sağ ve sol yaparak gitseydik öldürecektik adamı. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Biraz önce göstermedim. Şimdi gösteriyorum. Sağ ve sol yaparak öldüreceğim adamı. Gerçek birinci olma taktiği arkadaşlar. Sağ ve sol yaparak. Adamı hem sağdan hem soldan vurursak adam ölür arkadaşlar. Mesela buradan şimdi yana kaydık buradan. Şimdi yana kaydık buradan. Bakın gördüğünüz gibi sonra yana kaydık buradan. Sonra yana kaydık buradan. İşte bu arkadaşlar. Arkadaşlar ama internetimiz çok kötü. Şu jest bize yetişmez. İnternetten yürüyemiyoruz. Yürüyoruz, geri gidiyoruz. Gördüğünüz gibi sağ ve soldan vurdum ve öldürdüm buğulu. Arkadaşlar biraz önce sağ ve soldan vuramadığım için Nita'yı öldüremedim. El Primo'yu da öldürürüm. Dur. El Primo'ya kendimi gösterdim. O istese gelir şimdi. El Primo ile Rosa. Beleşkil. Beleşofistan. Beleşistan. Beleşistan. Beleşistanlık yapıyoruz ve Arkadaşlar, şu ana kadar gösterdik hesaplaşmada şu an taktiği yapsak mı düşünüyoruz. Hesaplaşmada taktiği yapmalıyız. En önemlisi zaten hesaplaşmada yapmak taktiği. Hadi bakalım yapıyoruz taktiği hesaplaşmada. Hesaplaşmada da taktiği yapacağız. Ve ne olacak görün. Gördüğünüz gibi birinci olduk arkadaşlar. Video bu, bu kadardı. Biraz önce sağ ve hatta inanmıyorsanız geri saldır, sar, sardırın. Nita'ya sağ ve soldan vurmadım. O yüzden kaybettim biraz önce. Ama şimdi kazandım gördüğünüz gibi. Çünkü sağ ve soldan vurdum. Arkadaşlar taktiğimiz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hatta gitmeden önce bir not daha söyleyeyim size. Arkadaşlar o kadar emek veriyorum ki ben bu videolara. Yani seksenden daha fazla videomuz var, hala altmış abone değiliz. Emeği hakkımı verin yani arkadaşlar. Sizin için çok güzel videolar hazırlıyorum ben. Hatta isterseniz yorumlara yazın istediğiniz bir oyunu. O oyunu oynayalım. Hatta canlı yayın yap deyin abi. Canlı yayın yapalım. Yani bilgisayardan yapabiliriz canlı yayını. Google'a yazarız canlı yayın. Ay, Google'a yazarız YouTube masaüstü. Oradan canlı yayın yaparız. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ne isteseniz yaparız. Ama siz de bize karşılığını verin. Ne olur arkadaşlar. İstiyoruz artık arkadaşlar. Emeğimizin karşılığını istiyorum ben. O zaman bay bay arkadaşlar. Zaten şarjım da çok az. Görüşmek üzere, bay bay.